Merhaba sevgili arkadaşlar, merhaba sevgili teraziler. Yükselen burcu, ay burcu ve kendi terazi olanlar. Denge ve dengesizlik arasında gidip gelmelerine rağmen terazilerin en büyük özellikleri iyi huylu olmalarıdır. İnsanlara karşı toleranslı, asil insanlar, duygularını çok güzel anlatırlar. İnsanları anlayışla karşılarlar. Genelde o içsel dengesizliklerini kimseye yansıtmak istemezler. Şimdi bundan niye bu konuyla girdik? Çünkü sevgili teraziler, sizi yöneten gezegen Venüs Yay burcunda. Bazen bu hafta biraz abartılı davranabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz yönetici gezegenleriniz hangi eve girerse o özelliklerini size taşır. Şimdi Yay burcuna geçtiği için Venüs sizin macera yaşama hevesiniz ortaya çıkıyor. Yani teraziler diyor ki aman artık bulunduğum yerden sıkıldım, biraz coşayım, biraz kendimi dışarıya atayım, biraz dolanayım, biraz kendimi göstereyim, daha sosyal olayım hayatta ve arkadaşlarımla daha çok görüşeyim, iletişimim kuvvetlensin diye böyle kendini yayvari hareket etmeye başlıyor. Şimdi yayın içinde Merkür de var. Bu da birleşince teraziler zaman zaman patavatsızlaşabilirler. Hani son sözü önce söyleyen insanlar vardır ya, bunu genelde yaylar yapar aslında ama teraziler de bu kervana bu hafta katılacaklar. Artık ağızlarına çok laf durmayacak ve özellikle konuştuğu konularını ucu bucağı olmayan konularda şöyle bir dans edecekler. Ama kendilerini çok seviyorlar teraziler bu ara. Özgüvenleri çok yüksek. İstediğimi söylerim, konuşurum, kimse bana karışamaz modu içindeler. Haklılar da, iletişimlerde iyi gidiyorlar. Enerjileri yüksek seyrediyor. Evet, teraziler bu hafta bol bol yolculuk yapacaklar. Eğer medya ile ilgileniyorlarsa o konuda da bir şeyler üretecekler. Kendilerini ortaya çıkaracak çalışmalar yapacaklar. Gezecekler, dolaşacaklar. Kardeşleriyle, arkadaşlarıyla grup çalışmalarının içinde olacaklar. En çok çağrılan ve gruplarda en çok kendini gösteren teraziler olacak. Hatta konuşmalarıyla çevresini büyüleyecek. Hani böyle güzel cümleler kurmak, güzel konular konuşmak onlar için çok önemli olacak. Evet, teraziler, fakat terazilerin başka bir özellikleri de var. Dikkat etmek gerekiyor. Venüs'le, Neptün'le Jüpiter retro yapacağı için sağlıklarına dikkat etsin. Bu ara böyle gereksiz abur cubur yemesinler. Neptün insanın hayallerini genişletir ve abur cubur yemeye götürür. Her şeyi yemek isterler. O yüzden <laughs> lütfen sevgili teraziler, o Jüpiter retrosu olduğu için sağlık evinizde kilolarınızı tutar, bırakmaz. Ama dikkat edin.
Ve tabii ki Mars. Mars çok çok önemli. Yolculuklarınız var, seyahatleriniz var ama yapamadığınız, geride kalmış seyahatleriniz gündemde. Fakat çok dikkatli olun. Mars Retrosu'nda unuttuğunuz evraklarınız, bavullarınız, valizleriniz havaalanında kalabilir. Aman dikkat. Çoğu zaman gittiğiniz yolculuklarda umduğunuzu ve istediğinizi bulamayabilirsiniz. Ama yine de Jüpiter var ya, o Jüpiter size yine de şans vermeye devam ediyor. Özellikle de yeni ay Perşembe günü iletişim evinizde doğuyor. Orada çünkü aynı zamanda Venüs'te Merkür var. Bence terazilerin böyle küçük küçük flörtöz tarafları ortaya çıkacak. Aşk yolculukları yapacaklar. Bekledikleri insanlar var. Onlardan alacakları haberlerle hemen valizlerini, böyle sırt çantalarını alıp böyle koşa koşa gidecekler. Gidecekleri yerlerde mutlu olacaklar. Enerjileri yükselecek. Yani sevgili teraziler bu arada dengelerini korumak zorundalar ve korudukları dengeleri de iyi bir şekilde karşı tarafa yansıtacaklar. Bol bol konuşacaklar, bol bol yazı yazacaklar, bol bol mesaj yazacaklar, bol bol rapor yazacaklar ama bol bol da gezecekler. Evet, Venüs onları daha havalı, daha güzel yapıyor. Yayların o cıvıl cıvıl enerjisi Venüs yayda olduğu için terazilere aktarıyorlar. Evet, pazartesi günü ay sizin burcunuzda. Çok da güzel. Daha duygusalsınız. Karşınızdaki insanlar sizin hangi konuda neden duygusallaştığınızı ve ne düşündüğünüzü çok merak edecekler. Salı ve çarşamba ay Akrep burcunda, daha gizemlisiniz. Maddi konular çok önemli. Parasal hesaplar yapıyorsunuz. Hatta bazı paralarınızı menbaasını gizleyebilirsiniz sevgili teraziler. Hani çok fazla harcama yapıp çevrenizden çekinip bunu saklayabilirsiniz. Özellikle ailenizden. Evet, Perşembe, Cuma özellikle Yay burcundaki yeni ay ile birlikte yolculuklar, seyahat, aşk burnunuzda tütüyor, havada aşk var. Hafta sonuna doğru özellikle de pazar günü Ay Oğlak burcunda. Bu sizin ailevi konular, biraz karamsarlık, aşırı duygusallık, duygularınızı arkaya atıp biraz karamsarlık, mantık derken pazarı da böyle kapatacaksınız diyoruz ama sağlığınıza ve iştahınıza dikkat edin. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın.